Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört maç bilgilendirmesi yapacağım. Bunu kupon halinde de algılayabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde de tuttuğum maçların yorumlarını yapmaya çalışıp e, videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. İlk maçımız Galatasaray Denizlispor. Galatasaray Denizlispor maçında Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. Fakat e, maçın üst olacağını düşündüğümden dolayı maç sonucu üst olarak oynamanızı öneriyorum. Maç sonucu üst bölümüne de reklam geçtikten sonra bakacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen oranlara bakalım. bir yirmi iki Galatasaray'ın yenerine oynayacak yerde iki buçuk gol üst seçeneğini seçerek bir kırk orandan üst olarak oynamanız mantıklıdır diyorum. Dileyen arkadaşlarımız bir ve üstte oynayabilirler arkadaşlar. Feyenoord Heracles maçı. Bu maçta da Feyenoord'un kendi evinde Heracles'i yeneceğini düşünüyorum. Hollanda Kupası'nda arkadaşlar bir kırk oranda Feyenoord kazanan taraf olur diye ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Cordoba Real Sociedad maçı. Bu maçta da kupa maçı arkadaşlar. Real Sociedad'ın deplasmanda Cordoba'yı yeneceğini düşünüyorum. bir kırk oran değerli orandır arkadaşlar. Sizlere de oynamanızı tavsiye ediyorum. Son olarak Fulham Manchester United maçı. Bu maçta da arkadaşlar maç sonucu bir kırk sekiz orandan Manchester United'ın Fulham'ı yeneceğini düşünüyorum. Zaten kendi aralarında ve son e, lig maçlarına baktığınızda arkadaşlar Manchester United'ın e, üstün olduğu taraf olduğunu göreceksiniz. Haliyle ismi üzerine, markası üzerine maç sonucu iki dersiniz. Fakat çalışmalarda da maç sonucu iki olarak çıkıyor arkadaşlar. Bunlar benim sizlere önereceğim dört maç arkadaşlar. Bunun haricinde Çaykur Rizespor Gaziantepspor maçını üst tutuyorum arkadaşlar. Hatayspor Yeni Malatyaspor maç sonucu bir ve üst. Manchester City Aston Villa maçına yorum yapmıyorum arkadaşlar. Bu maç tehlikeli bir maç. Aston Villa deplasmanda da olsa güzel maçlar çıkartıyor. Villarreal Granada maçı bir gibi duruyor arkadaşlar. Çok sağlam gelmedi, o yüzden ilk dört maçın içerisine koymadım arkadaşlar. Arminia Bielefeld Stuttgart maçını iki tutuyorum. Leipzig maçını bir ve üst tutuyorum arkadaşlar. Freiburg Eintracht Frankfurt maçını üst tutuyorum arkadaşlar. Ee, sonrasında Baktığımızda arkadaşlar Kulüp Brugge Ostende maçı çok düşük oran. O yüzden önermedim. Maç sonucu bir. Saint Gallen Vaduz maçı ilk maçlar arkadaşlar. Saint Gallen sağlam takımdır. İlk maçta galip gelecektir diyorum. Ve videomu bu son maç önerisiyle sonlandırıyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.